Baba çocuğuna şunları söyledi: bugün mezun oldun ve sana yıllardır garajımda sakladığım eski arabamı hediye ediyorum ama bunu sana vermeden önce yapmanı istediğim bazı şeyler var. Önce arabayı galeriye götür ve satmak istediğini söyle ve sana ne kadar teklif verdiklerini gör. Çocuk arabayı galeriye götürür ve babasına der ki altmış bin bin Türk lirası teklif verdiler çünkü arabam çok eski görünüyormuş. Babası çocuğuna şimdi onu hurdacıya götür der, yine gider ve babasına arar. Baba, hurdacı bu arabaya yirmi bin T L teklif etti ve o da çok eski olduğunu söyledi der. Babası bu sefer çocuğuna arabayı araba fuarına götürmesini söyler. Çocuk arabasıyla fuara gider ve babasını arar. Baba, şu an olanlara inanamıyorum. Herkes arabama ilgi gösteriyor ve birisi şu anda on beş milyon T L teklif verdi der. Çünkü bu araba sınırlı sayıda üretilmiş, altmış altı model bir Ford Mustang'ti babası. Bunun üzerine çocuğuna şunları söyler, her zaman